Evet arkadaşlar, şimdi indirim ve zam problemleriyle devam ediyoruz. İndirim demek bizim alacağımız ya da satacağımız ürünün fiyatının düşürülmesi demek. Zam da fiyatının artırılması demek. Yani indirim oluyorsa çıkarma, zam yapıyorsak da toplama işlemi yapacağız. Bir soruyla bakalım. Bir saniye şuradan. Hı. Etiket fiyatı altmış lira olan bir kravat yüzde on beş iskonto, yani iskonto demek aslında indirim demek. İndirimle satılıyor. Buna göre bu kravatın indirimli fiyatı kaç liradır? Etiket fiyatı yani satış fiyatı. Etiket fiyatı üzerinden yani altmış üzerinden yüzde on beş indirim yapılıyormuş. O zaman altmışın yüzde on beşini buluyorum. altı kere beş otuz, altı kere bir altı, üç de elde dokuz. doksan bölü ondan cevabımız dokuz olarak bulunur. Yani altmış lirada dokuz lira indirim yapılıyor. O zaman kaç indirimli fiyatı? altmıştan dokuzun çıkartılmış hali yani elli bir T L olarak bulunur. Evet, indirim miktarı satış fiyatıyla indirim yüzdesinin çarpılmasıyla bulunur. Çünkü satış fiyatı üzerinden indirim yaparız. İndirimli satış fiyatında etiket fiyatı üzerinden indirim miktarını çıkartarak bulabiliriz. Zaten bir önceki soruda da aynı işlemleri yaptık. Başka bir soruyla devam ediyorum. Etiket fiyatı otuz lira olan bir pastaya yüzde yirmi zam yapılıyor. Buna göre pastanın yeni satış fiyatı kaç liradır? Zam da e, fiyatının artırılması demekti. Etiket fiyatı otuz liraysa otuza yüzde yirmi zam, yani yüzde yirmi artırılıyor aslında. Hemen sıfırlarını siliyorum. üç kere iki altı. Burada bir kaldı, yazmıyorum. üç kere iki altı, altı lira zam yapılıyormuş. otuza altı lira ekliyorum ve otuz altı T L'ye satıyorum arkadaşlar. Pastanın yeni satış fiyatı yani zamlı satış fiyatı otuz altı T L olarak bulunacaktır. Devam edelim. Zam miktarı satış fiyatının yine zam yüzdesiyle çarpılmasıyla bulunur. Hep yüzdeyle çarpıyoruz. Zamlı satışı ise etiket fiyatının zam miktarı kadarıyla kadar artırılmasıyla şu şekilde bulunur. Etiket fiyatı seksen lira olan bir pantolon yüzde otuz indirimle satılıyor. Buna göre bu pantolonun indirimli satış fiyatı kaç liradır? Hemen seksenin indirimli hali o zaman yüzde yetmiş olmuş olacak. Direkt yüzde yetmişini de bulabilirsiniz. Ya da yüzde otuzunu bulup Mantığı otursun diye ayrıntılı yapıyorum. sekiz kere üç yirmi dört. Bu nedir? İndirim miktarı. Bu etiket fiyatı, bu da yüzde üzerinden indirim miktarı. O zaman yeni indirimli satışı seksenden yirmi dördün çıkartılmasıyla bulunur. ondan dört çıktı altı. sekizden, pardon yediden iki çıktı beş. elli altı olarak indirimli satış fiyatı elli altı olarak bulunacak. yüzde yirmi beş indirimli fiyatı doksan lira olan bir tablonun indirimsiz fiyatı kaç liradır? yüzde yirmi beş indirimli hali yani yüzde yetmiş beşidir. yüzde yetmiş beşi doksan liraysa indirimsiz hali yani yüzde yüzü kaçtır diyebiliriz. O zaman yine sadeleştirmelerimizi yapalım. İkisi de on beşe bölünür benim gördüğüm. altı ve beş. İkisi de beşe bölünür. Bu ikisi. beşe böldüm bir, beşe böldüm yirmi. X kere birden x, yirmi çarpı altıdan yüz yirmi olarak bulunur. Biraz karışık oldu sanırım. Tekrar göstereyim bunu. Sadeleştirmeler karışık oldu biraz. Şimdi tekrar bakalım. yüzde yirmi beş indirimli fiyatı yüzde yetmiş beşi doksan lira ise yüzde yüzü kaç liradır diyorum. Daha az sadeleştirmeyle devam edeyim. Şöyle yapacağım. yirmi beşe böleceğim üç, yirmi beşe böleceğim dört. üç kere x üç x, dört kere doksan üç yüz altmış. Her tarafı üç ile bölersek arkadaşlar üçe böldüm x, üçe böldüm yüz yirmi olarak bulunur. Bu şekilde yapabiliriz. Biraz önce kendim hızlı bir yöntemle yaptığımı düşündüğüm için tekrar bu şekilde çözdüm. Hemen devam edelim. Evet, yüz elli liraya satılan bir akvaryumun fiyatına yüzde on iki zam yapılıyor. Buna göre akvaryumun yeni satış fiyatı kaç lira olur diyor. yüz elli liranın yüzde on ikisini buluyorum. yüz elli liraya satılıyormuş. Bu satış fiyatı üzerinden zam yapılacak. Hemen yüzde on ikisini buluyorum. Ee, yine sadeleştirme yapalım. elliye böldüm iki, elliye böldüm üç. Yukarıda üç ve on iki kaldı. üç ve on ikiyi çarparsak otuz altı. Aşağıda da paydada da iki kaldı. otuz altıyı ikiye böldük on sekiz. Yani yüz elli liraya on sekiz lira zam yapılıyormuş. yüz elliye on sekiz ekliyorum.
yüz altmış sekiz T L olarak buluyorum. Siz zamlı hali, yüzde on iki zamlı hali, yüzde on iki eklenmiş hali, yani yüzde yüz on ikisini de bulabilirsiniz. yüz elli liranın yüzde yüz on ikisini bularak da aynı işlemi yaparız arkadaşlar. yüzde yirmi zamlı fiyatı iki yüz on lira olan bir ses sisteminin zamdan önceki fiyatı kaç liradır? Zamlı fiyatı yüzde yirmi ise yüzde yüz yirmiye satılıyor demektir. Yani yüzde yüz yirmisi iki yüz on liraysa yüzde yüzü yani zamdan önceki fiyatı kaç liradır diyerek işlem yapabiliriz. Yine sadeleştirmelerimizi yapalım. Nasıl yapalım? Ee, ikisi de yirmiye bölünüyor. Burası beş olsun. Burası altı. Bu şekilde yapabilirim. Daha da sadeleşebilir aslında. Ama sadeleştirmeyeyim, kafanız karışmasın. altı x eşittir beş çarpı iki yüz on beş kere sıfır sıfır beş kere bir beş beş kere iki on bin elli yaptı. Şimdi bunu altıya böleceğiz. Sadeleştirme az yapınca sayılarımız büyüyor maalesef. E, bin elli altıya bölersek bir kenarda. onda altı bir kere, bir kere altı altı, kırk beşte altı, yedi kere kırk iki yaptı. otuzda altı, beş kere otuz yaptı. sıfır kaldı. yüz yetmiş beş T L olarak bulunur arkadaşlar. Yani zam yapmadan önceki fiyatı yüz yetmiş beş liraymış. yüzde yirmi zam yaptığımızda iki yüz on lira olarak buluyoruz. Evet, yeni sorumuz kırk liraya alınıp kırk sekiz liraya satılan bir hafıza kartından yüzde kaç kar edilmiştir diyor. kırk liraya alınıp kırk sekiz liraya satılıyorsa arkadaşlar kırk lirada sekiz T L kar edilmiş, yüzde kaçtır diyeceğiz. En kolay yöntemi bence bu şekildedir. kırk lirada sekiz kar edildiyse yüzde kaçtır? O zaman hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. dört x eşittir sekiz çarpı ondan seksen. Her tarafı dörde böleriz. X buradan seksen bölü dörtten yirmi olarak bulunur. Yani yüzde yirmi. kırkta sekiz ise yüzde yirmi kar edilmiştir diyoruz. Yine aynı tarz bu soruyu geçelim. Ee, buna bakalım. Etiket fiyatı elli lira olan bir tişört zam yapıldıktan sonra altmış sekiz liraya satılmıştır. Buna göre tişörte yapılan zam yüzdesi kaçtır? Yine aynı tarz ama indirim değil zam olduğu için buna da aynı şekilde yaklaşacağız. elli lirada bakın elli liradan satılırken altmış sekiz liraya çıkmış. elli lirada kaç lira zam yapılmış?
on sekiz lira. altmış sekizden pardon şöyle altmış sekizden yazamadım, elliyi çıkartıyoruz. on sekiz olmuş oluyor. altmış sekizden elliyi çıkarttık, on sekiz. Yani elli lirada on sekiz lira. Burada neye göre karar vermemiz gerektiği çok önemli. Etiket fiyatı elli lira. Bu zam yapıldıktan sonra altmış sekiz liraya satılıyor. Yani elli lirada on sekiz lira zam yapılmış. O zaman yüzde kaçtır diyoruz. Çok basit bir hale döndü. ellinin iki katı olduğu için on sekizin de iki katı olacak. Direkt on sekiz çarpı ikiden otuz altı olarak bulabilirsiniz. Veya sadeleştirme yapıp elliye bölüp bir, elliye bölüp iki dersiniz. bir x iki çarpı on sekizden otuz altı olarak bulabiliriz. Evet, yine bir değişik soru tarzımız arkadaşlar. Diyor ki bir satıcı bir ürünü yüzde kırk karla dört yüz yirmi liraya satıyor. Bu satıcı aynı ürünü üç yüz yetmiş iki liraya satsaydı yüzde kaç kar ederdi diyor. Şimdi bakalım yüzde kırk karla satıyorsa dört yüz yirmi liraya ilk önce bunun maliyet fiyatını, yani, e, bize ilk gelen bir fiyatını bulalım. yüzde kırk karlı satış fiyatı dört yüz yirmi ise yani yüzde yüz kırkı dört yüz yirmidir. O zaman yüzde yüzü kaçtır diyoruz. Hemen maliyet fiyatını buluyorum. E, sıfırları sadeleştirdim şu ikisinde. Sonra ikisi de on dörde bölünür. on dörde böldüm bir, on dörde böldüm üç. X buradan x çarpı bir, üç çarpı yüzden üç yüz çıktı. Yani bunun maliyet fiyatı üç yüzmüş. E o zaman üç yüz yetmiş iki liraya satılsaydı, üç yüz olan bir ürün üç yüz yetmiş iki liraya satılsaydı yetmiş iki lira kar etmiş olurdum. Yüzde kaç kar ederim diyorum. Hemen sıfırlar sadeleşti. üç x eşittir yetmiş iki. Buradan her tarafı üçe bölersek yetmiş ikiyi de üçe bölmemiz gerekecek. X buradan yirmi dört olarak bulunur. Bu şekilde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarz sorularda, yani böyle bir soruyla karşılaştığımızda ben genel olarak, e, bir, e, kendim yüz x gibi bir ifade kullanıyorum. İşlemler üzerinden karar vermek adına. X de diyebilirsiniz.
Yüzdeler üzerine çalıştığımız için yüz x demek daha mantıklı geliyor. yüzde yirmi karla satış satılırken, yani bunun maliyeti yüz x olsun. yüzde yirmi karla satılıyorsa yüz yirmi x'e satılır. yirmi kar ederek. Satış fiyatı üzerinden, yani yüz yirmi x üzerinden yüzde on indirim yapılırsa diyor. yüzde on indirim yapalım hemen. yüz yirmi üzerinden bakın sıfırlar gitti, sadece on iki x kaldı. yüz yirmi üzerinden on iki x indirim yapıyorum. yüz yirmiden on iki çıkarsa kaç x kalır? Hemen hesaplayalım. yüz sekiz x mi olur? Evet. yüz sekiz x oldu. İndirim yapılarak satılan bir üründen yüzde kaç kar edilir? yüz x'e aldım. yüz sekize satıyorum bakın. Kaç kar ettim? sekiz x. O zaman yüz x de sekiz x ise yüzde sekiz olarak bulunur. Bu şekilde kolay bir yöntemle, yani yüzde, yüzdeler üzerinden giderek yapabilirsiniz. Tekrar anlatayım. yüz, yüzde yirmi karlı satış fiyatı yüz x'in yüz yirmi x'tir. X'leri de atabilirsiniz, fark etmez. yüz yirminin yüzde onunu buluyoruz, on iki. yüz yirmiden on iki çıkarıyoruz, yüz sekiz. yüz sekize satılıyorsa, yüze aldığım bir şeyi yüz sekize satıyorsam sekiz lira kar etmişimdir. Yani yüzde sekiz olarak buluyoruz. Yine bunu da aynı yolla yapabilirsiniz. Bir satıcı bir ürünü yüzde kırk karla satarken satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yaparak beş yüz altmış liraya satılıyor. Ama burada bize bir sonuç vermiş. Ee, X üzerinden de gidebilirsiniz. yüz x üzerinden de gidebilirsiniz. Şimdi maliyetimiz yüz x olsun. Maliyetini soruyor çünkü bana. yüz x'i bulacağız. yüzde kırk karla satılırken yüz kırk x'e satmış oluruz. Ee, satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılarak yüz kırkın yüz kırk x'in üzerinden yüzde yirmi indirim yapacağım. Aslında yüzde yirmi indirimli hali yüzde seksenidir. Direkt yüzde seksenini bulalım. Sıfırlar sadeleşti. on dört x ile sekizin çarpımı. Hemen çarpıyorum. sekiz ile dörtü çarptım otuz iki. sekiz kere bir sekiz, yüz on iki x yaptı. yüz kırk x'e satılırken yüz on iki x'e satılmaya başladı.
Ve yüz on iki x'i beş yüz altmış lira olarak buluyoruz. Yani indirim yapılarak satılan fiyatı beş yüz altmış. yüz on iki x beş yüz altmış ise her tarafı yüz on ikiye bölüyoruz. Kaç kere vardır burada? Bakın beş yüz altmış yüz on ikinin kaç katı? E, yüz beş katı beş yüz, on ikinin beş katı da altmış. Tam olarak beş katı olarak buluyoruz. Yani x eşittir beş. Ben başlangıçta yüz x demiştim. yüz x yüz çarpı beşten beş yüz olarak bulunur. Yani bu ürünün maliyet fiyatı beş yüz lira olarak bulundu arkadaşlar. Evet, örnek olsun diye bir tane de komisyon sorusu çözelim. Bir emlakçı satışını yaptığı her bir ev için yüzde iki komisyon almaktadır. Buna göre bu emlakçı üç yüz on bin liraya sattığı bir ev için kaç lira komisyon alır? Komisyon demek emlakçılar, otogalericileri falan satış yaptıkları ürünün üzerinden kendilerine pay alırlar. Bu paya da komisyon denir. İşte bir emlakçı bir ev satıyorsa, üç yüz on bine bir ev satıyorsa, yüzde iki de komisyon alıyorsa üç yüz on binin yüzde ikisini alıyor demektir. Hemen aldığı komisyonu bulalım. üç yüz on binin yüzde ikisini buluyorum. Sıfırları sadeleştirdik. İki tane şu sıfırı sona attım. iki ile de otuz biri çarpıyorum. altmış iki olarak buluyorum. altı bin iki yüz T L komisyon alır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.